Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Ee, yine Letonya'da e, çok güzel bir e, ağaç evin yanında, doğanın içerisinde sizlere sesleniyoruz. Ee, bugün sizlerden çok gelen bir e, konu hakkında, e, sorunun hakkında e, bir e, video işleyeceğiz. E, e, aslında bu soruya biz çok fazla cevap vermiyoruz. Bu soru bize çok sık soruluyor. Letonya'da ne kadar paraya geçinirim? İş teklifi aldım. E, kaç para maaş e, acaba ben e, kabul etmeliyim ki burada geçinebileyim?
Kabul etmeliyim.
Biz bu soruya cevap vermiyoruz çünkü <laughs>
<laughs> E, çünkü herkesin yaşam biçimi, paraya yaklaşımı farklı, sorumlulukları farklı, işte geçindirdiği ailedeki insan sayısı, eve giren maaş farklı. E, o yüzden bizim verdiğimiz rakam çok gerçekçi olmayacaktır. E, aşağı yukarı bizim yaşam biçimimizi kanalımızdaki videolardan, canlı yayınlarımızdan dolayı biliyorsunuz ya da sosyal medya hesaplarımızdaki paylaşımlarımızdan dolayı. E, bugünkü e, rakamları kendimiz üzerinden anlatacağız, giderleri. E, bu da herhalde bir fikir verir diye düşünüyoruz. E,
dört temel gider üzerine aslında kurgulayacağız bu videoyu.
hı hı.
İlk bölümü böyle olacak. Bu dört temel gider buraya gelen herkesin bir şekilde harcamak durumunda kaldığı bir e, temel giderler.
Temel giderler.
Bunların başlıcası kira, ikincisi faturalar, üçüncüsü e, ulaşım, dördüncüsü dışarıda sosyalleşmek vesaire üzerine.
Hı hı.
E, şimdi biz e, nerede ve nasıl bir evde kalıyoruz? E, aslında merkezinde, şehrin merkezinde, e, alışveriş merkezinin, çevresinde okulların, restoranların, ne bileyim ulaşımın çok kolay olduğu, ana hat e, ulaşım e, yollarının orada bulunduğu e, şeyin yani e, ne diyorlar ona, public trans, transport, e, otobüs işte şey vesaire, toplu taşımanın e, sürekli geçtiği bir e, noktadayız.
Restoranların, merkezi, e, e, otobüslerin, e, minibüslerin, toplu taşımaların. <laughs>
E, birçok alternatifle şehrin birçok yerinden kendi evimize ulaşabileceğimiz bir noktadayız. E, burada biz iki artı bir evde kalıyoruz.
Hı hı.
E, yetmiş beş metrekare bir evde kalıyoruz biz. E, iki banyolu, e, iki oda bir salon şeklinde. Burada bu üç oda olarak geçiyor. E, görece büyük bir e, balkonumuz da var, on metrekare şeklinde ve evimiz güney-güneydoğuya bakıyor. E, oldukça avantajlı bir konumdayız ev olarak ve e, Letonya'daki birçok binaya baktığımız zaman e, gayet iyi bir yer, hani güvenlikli vesaire. Otopark alanında dahil olmak üzere bizim burada verdiğimiz kira beş yüz yirmi euro aylık.
Hı hı.
Bu kuru sadece ev sahibine bizim ödediğimiz aylık kira gideri. Bunun dışında
Ulaşım giderleri Ne söyleyebiliriz?
Faturalara geçelim istersen.
Fatura, pardon, faturaları söyleyebiliriz, evet.
Şimdi Letonya'da iki ayrı faturayı değerlendirmemiz gerekiyor. Bir yaz faturası, bir de kış faturası. Yaz faturasının içerisine e, sıcak su ve e, soğuk su e, giderleri e, dahil oluyor. Bunun dışında işte çevre düzenleme, eğer balkonunuz varsa bazı yönetimlerde balkon alanı bile e, faturaya dahil olabiliyor. Mesela biz bu on metrekarelik balkon için yaklaşık bir buçuk iki euro bir faturaya eklenti hı hı. var. Sebebi de ilginç yani, balkonum var çünkü şeklinde. Ee, e, onun dışında işte e, oradaki çalışanların vesaire bir şirket yönetiminde oluyor bulunduğunuz genelde apartmanlar. O şirketin size kesmiş olduğu bir fatura oluyor. E, bunun dışında tabii ki elektrik, e, bazı yerlerde elektrik ayrı geliyor. Bizim ilk evimizde elektrik dahildi bütün faturalarımıza. Burada biz elektriği kendi üzerimize aldık ve bir şirketten ayrıca fatura çıkıyor. Ve bir internet faturası. Bunları ayrı ayrı şimdi konuşalım. Yaz döneminde bizim su ve soğuk su ve sıcak suya ödediğimiz ortalama rakam geçen sene itibariyle doksan euro ile seksen euro arasında değişiyordu.
Hı hı.
Bu iki artı birlik bir evin genel olarak gideriydi. Buna ne dahil? Az önce bahsettiğim yönetimin ücretleri de dahil olmak üzere seksen doksan euro arasında gidip giden bir rakamdı. Kış dönemine geldiğimiz zaman bizim bu sene en yüksek ödediğimiz fatura yüz seksen euro civarında oldu. Yani ortalamaya vurduğunuz zaman e, yıllık olarak sizin bir yüz altmış euro civarında, yüz yetmiş euro civarında, yüz yetmiş euroyu bulmayacaktır ama e, iki artı bir evin e, bir gideri e, oluyor. Değil mi Mehtap?
Hı hı. Evet. Ee, onun dışında market giderleri var.
Evet, market giderleri var. Ona biraz sen bahset istersen.
Ee, şöyle bahsedelim. Hem bu arada bizi ilk kez izleyen arkadaşlar için de bir bilgi vermiş olalım. Ee, biz geçtiğimiz haftalarda Instagram üzerinden bir çağrıda bulunduk. Ee, yurt dışında yaşamla ilgili merak ettiğiniz konular hakkında sorularınızı bize yazar mısınız dedik e, bizi takip eden arkadaşlara. E, sıkça aldığım soruları belirledik ve belli e, soruları bir videoda birleştirerek e, çeşitli içerikler üretiyoruz bir süredir. İlk bölümünde marketle ilgili aslında bir e, video yaptık. E, geçtiğimiz hafta yayınlamıştık.
Şu köşeye Mehtap koyar onu.
Geçtiğimiz haftalarda.
<laughs>
Evet, bir de dört sene öncesinde başka bir videomuz vardı. Kanalı yeni açtığımız zaman çektiğimiz amatör videolarımızdan birisiydi. Ama hani ikisi de e, buradaki market fiyatları hakkında, temel giderler hakkında fikir verecektir sizlere.
Onu da şu köşeye koyacak Mehtap.
<laughs> Evet.
<laughs> Ee, şimdi şöyle bir şey, bizim e, temel e, alışveriş giderlerimiz ortalama aylık iki yüz elli euro civarında falan tutuyor.
Hı hı.
Yani biz e, yaklaşık iki kere falan e, büyük market alışverişi, tırnak içinde büyük dediğimiz iki yüz iki yüz elli civarına.
Hı hı.
Buna işte ama fazla fazladan bahsediyoruz. Yani işte fındığımız, fıstığımız, bilmem e, sütü, fıstık, hiç.
Eti, sütü, sebzesi falan. Ya biz aslında gıdadan kısan insanlar değiliz. Yemek yapmaktan da keyif alıyoruz. Haliyle abur cubur şunu bunu da seviyoruz. Sık sık şehir dışında bir yerlere pikniğe şuna buna gidiyoruz.
Bol bol alışverişten bahsediyoruz aslında.
Evet. İşte sigara falan da işin içine girdiğinde bizim aylık market masrafımız yaklaşık olarak dört yüz euroya falan geliyor. Bu rakam tamamen sizin yaşam standardınıza bağlı.
Evet.
Çok çok düşük fiyatlara da alışveriş yapabilirsiniz. Yani biz şöyle, eğer bir markayı sevdiysek, bir markanın bir ürününü sevdiysek ya falanca alternatif daha ucuz deyip gidip ondan alışveriş yapmıyoruz. Birazcık burada konformist davranıyoruz açıkçası. Ee, yani bu böyle bir yaşantımız var. Ee, bunu da zaten görüyorsunuzdur <laughs> paylaşımlardan.
Ama burada küçük bir açıklama yapayım. Ee, eğer öğrenci arkadaşlar için maliyetleri merak ediyorsanız bununla ilgili de kanalımızda güzel bir video var. Ee, buraya Erasmus için gelen iki genç kadın arkadaşla söyleşi yapmıştık. Onlar da aslında kendi cephelerinden şeyleri anlatmıştı. Yani hani nelere ihtiyaç duyduklarını, nasıl bir harcama yaptıklarını. O da öğrenci arkadaşlara fikir verecek bir video aslında. Onu da gene <laughs> şuralarda bir yere oraya ekleriz.
Buraya koyarız. <laughs>
Hı hı.
Ee, bunun dışında ne demiştik? Ee, ulaşım gideri şu anda Riga'da e, tam e, bilet, yani her yöne kullanabileceğimiz otobüs, tramvay, trolleybüs aylık elli euro.
Ulaşım dedik.
Bu sınırsız kullanım. Bunun çeşitli alternatifleri var. Sadece hafta içi kullanım, sadece hafta sonu kullanım, sadece otobüs kullanımı vesaire gibi. E, Riga Satiksme diye bir web site var. Riga Public Transportation diye yazarsanız Google'a zaten karşınıza direkt web sitesi çıkacaktır. İngilizce şeyi de vardır, menüsü de var. Oradan güncel fiyatları alabilirsiniz. Ama biz en son geçen hafta baktığımızda elli euroydu. Tam e, yani öğrenci olmayan bir kişinin aylık sınırsız kullanım hakkı olduğu bilet. Yani akbil gibi düşünün, aylık paso e, var.
Hı hı.
Onun dışında biz mesela arada bir dışarıya çıkıyoruz. Biz dışarıda yemek yemeyi de seven insanlarız. İşte ya da Wolt'tan bazen üşeniyoruz, dışarıdan sipariş veriyoruz falan. Bunlar ne kadar yazmışız Mehtap ortalama bizim dışarıya?
Evet, sosyalleşme diye yazmışız. Sosyalleşme artı dışarıda yemek yeme demişiz. E, ortalama üç yüz euro civarı demişiz.
üç yüz üç yüz elli euro diyebiliriz ona. Burada da şuradan örnek alabilirsiniz. Geçenlerde biz yine bir lokal house'a gittik, şey kafe, bar yeri, benzeri bir yere. Orada baktığımda şu anda bir barda ortalama bira fiyatları diyeyim üç buçuk euro ile beş buçuk euro, altı buçuk euro, hatta özel biralarda yedi sekiz euroya kadar çıkıyor da üç buçuk dört buçuk euro arasında düşünebilirsiniz bir biranın fiyatı.
Hı hı. Hı hı.
Bir bira tabağı falan aldığınızda yirmi yirmi beş euro, ama bayağı büyük bir şeyden <laughs> bahsediyoruz.
Oldukça doyurucu bir şeyden bahsediyoruz.
İşte ödersiniz. Yani bu size bir fikir versin. Geçenlerde biz yine bir restorana gittik. Saules'e gittik şeyde.
E, Dom-, Domino'da.
A V M'de. Hı hı.
E, ondan sonra biz Lido'ya gittik, onun videosunu yaptık değil mi beraber?
Aslında evet, e, şey bir önceki videomuzda e, Lido'da yemek yiyip e, aşağı yukarı hani bizim tarzımızda bir şeyler aldığınızda ödeyeceğiniz rakamı falan gösterdik. O da fikir verecektir dışarıda yemek yeme konusunda. Lido zaten buranın, şimdi onunla ilgili şunu söylemek ist- şey Lido pardon, e, karıştırdım Lido.
Lido. <laughs>
E, şimdi Lido'nun mekanını görenler muhtemelen şey, o bunların ortalama dediği yer hani bayağı da lüks görünüyor diyebilirler. E, Lido buranın en yaygın restoranlarından bir tanesi. Hani lüks bir yer değil, sadece binası güzel. <laughs> E, o yüzden o şey ortalama bir fiyat yani, hani Lido'da yediğiniz yemek e, diyelim temiz ve düzgün bir yerde yemek yemek istiyorsanız.
Ya biz mesela Saulis'e de gittik şeyde, Domino'da.
Hı hı.
Orada ne yemiştik? Sen bir tavuklu salata yemiştin.
E, şey, evet, e, şey çorba içmiştim bir de.
Bir de çorba içmiştin. Ben büyük boy bir e, dört çeşit peynirli mantarlı bir pizza yemiştim.
Pizza.
E, üç tane de içeceğimiz, gazlı içeceğimiz vardı.
Hı hı.
Ödediğimiz e, rakam yanılmıyorsam yirmi sekiz euro falandı. Yanılmıyorsam ya yirmi sekiz ya otuz iki euro, aklımda kalmadı geçmiş zaman.
Evet.
O da bir hafta iki hafta öncesinden bahsediyorum.
Benim daha düşük kalmış aslında. yirmi beş euro gibi hatırlıyorum ben de.
Yok yok. O civarlarda bir şeydi.
Hı hı.
Yani işte ne, yirmi beş euro otuz euro arasında bir şey diyelim.
Hı hı.
Yani bu da size bir fikir verir. Peki bunun dışında bizim ne giderlerimiz var Mehtap?
Ee, beklemediğim bir yerden <laughs> çıktı.
<laughs> Şimdi e, sizin bundan sonra işte mesela bundan sonra anlatacaklarımız hep bir opsiyonel giderdir.
Ha, veteriner giderimiz var mesela.
Yani bir e, hayvanınız vardır, evcil hayvanınız vardır. E, burada bir burada mesela eğer bir evcil hayvanınız varsa bunun rutin kontrolleri, e, aşıları vesaire nedeniyle bir veteriner masrafınız olacaktır.
Arabanız vardır mesela. Hı hı.
Burada bir fiyat veremiyoruz çünkü hangi hayvana ne şekilde bir müdahalede ne, ne fiyatlar geçerli bunu söyleyebilmemiz mümkün değil.
Tabii yapılacak bir şeye göre değişir.
Değişir.
Hayvanın kilosuna göre değişebilir falan.
Hı.
O yüzden o çok değişken bir şey.
Hı. Ama yani veterinerlik servisleri arasında gittiğinizde uçurum farklar görmedik şimdiye kadar.
Evet.
Onu net söyleyelim. Yani üç euro, beş euro e, bizi şey yapıyor böyle, birbirini tutuyorlar ama aşağı ama yukarı. Hatta üç beş euro bile <laughs> fark ettiğini görmedik ama hadi biz orada bir pay bırakalım. Mesela eğer araç alırsanız, araç alırsanız aylık bir e, leasing ödemeniz olacak. Bir e, e, masraftır bu. Biz aldığımız arabayı daha önce, iki sene önce aldık arabamızı.
Hı hı.
Onun videosunu da çektik.
Evet. <laughs>
Üst köşeye bıraktık. E, o, o da artık sizin e, bütçenize göre alacağınız bir arabanın ve onun taksitleriyle kaç yıl yapılandıracaksanız onunla alakalı olacak. E, benim bizim arabayı aldığımız dönemde bizim e, ödediğimiz faiz yüzde dört buçuk civarındaydı.
Hı hı.
E, yani üç yıl için biz arabayı leasing yaptırdık. üç yıl toplamda yüzde dört buçuk bir e, şey ödüyoruz, faiz ödüyoruz. Buradan pay biçebilirsiniz. Ortalama yine faizler benzer düzeydedir diye tahmin ediyorum.
Ekstra bas- bakım ücretleri çıkabilir.
Tabii ki yani aracın bakım ücretleri olacak, e, yıllık vergisi olacak, üç aylık trafik, e, her üç ayda bir indireceğiniz trafik sigortası olacak, kasko ücreti olacak vesaire vesaire. Bu yani standart bir aracın giderleri.
Hı hı.
Ee, onun dışında peki e, nasıl bir e, farklı giderler? Bakalım notlara.
Aslında onun dışında not almamışız. Evet.
Almamış mıyız?
Aha.
Yani
Yani şey, e, ilk geldiğinizde çıkacak mas- maliyetler olacak diye konuşmuştuk ama hani onu başka bir videoda konu yaparız demiştik sonrasında.
ama onu başka bir videonun konusu. Yani biz buradan e, şunu öngörüyoruz. Artık bu sorunun e, bize geldiğinde, bu soru bize geldiğinde eğer biz bu videoyu gönderen arkadaşa e, şey yaparsak, verirsek, e, paylaşırsak arkadaşlar, bu sorunun cevabını kendi kendisine vereceğini umuyoruz. Bu iki kişilik ve iki kedili <laughs> bir e, çiftin temel giderleri.
Bir- Hı hı.
Siz daha geniş bir ev isteyebilirsiniz, daha iyi bir e, semtte, daha pahalı bir e, mahallede, e, yönetim ücretleri ya da faturaları daha yüksek olabilecek bir e, yerde ev tutabilirsiniz. Bu bizim giderlerimiz.
Hı hı.
E, ev kiraları konusunda bilgi alabileceğiniz de bir rent in riga nokta com var. Biz hep oraya çalıştık şimdiye kadar. E, rent in riga nokta com'un e, adresini de açıklamalara bırakırız. Oradan İngilizce menüsü de olduğu için rahat bir şekilde istediğiniz özelliklerde evlere bakabilirsiniz.
Ee, bununla ilgili kısa bir şey daha söyleyeyim ben de. Biz de daha önce ev kiralarken nelere dikkat edilmesi konusunda da bir e, video yapmıştık.
Hmm.
E, o videoyu da izlemenizi öneririz eğer ev tutmak gibi bir niyetiniz varsa. Çünkü buradaki evler ya da kiralama sistemi Türkiye'dekinden biraz farklı.
Farklı.
E, o videoya da bir göz atın deriz.
Samet'le birlikte yaptığınız video değil mi? O zaman onu da buraya koyuyoruz.
Evet, evet. Onu da ekleriz.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, aslında bu videoda şu soruları cevaplamış olduk arkadaşlardan gelen. Ev kiraları ne kadar sorusu gelmişti. E, market ve giyim maliyetleri neler denilmişti. E, giyime girmedik ama hani market fiyatlarını hem biraz bu videoda hem de bir önceki videomuzda anlatmış olduk. E, başka ülkelere gitmek bütçenizi zorluyor mu sorusu gelmişti. Bu soruyu bir sonraki videoya bırakalım. Çünkü e, geziyle ilgili bir video yapacağız. E, ona ayıralım. Onun dışında aslında başka şeyimiz kalmadı herhalde, atladığımız bir şey.
O zaman
Şunu yapabiliriz. Eğer hani gene aklınıza bu konularda takılan, eksik gedik anlatmadığımız bir şey varsa yorumlara yazarsanız onlar
ya da biz bence yorumlara da yazabilirler ya da canlı yayınlarımıza da gelirsiniz.
canlı yayınları. Evet.
Orada cevaplıyoruz yayınlarımızı, sorularınızı.
Evet, her cuma saat yirmide bir aksilik olmazsa, bir yerlere kaçmazsak sizlerle canlı yayınlarda buluşuyoruz. Orada da evet.
Türkiye saatiyle. Ee, Bu faturalar hakkında son bir şey söyleyeyim. Evin metrekaresi büyüdükçe evin e, fatura giderleri de artıyor. Bunu göz önünde bulundurun. Yani yüz elli metrekare bir ev tutarsanız bizim e, muhtemelen iki katımıza yakın bir fatura ödeyeceksiniz. Bunun daha geçmişte örneklerini yaşayan arkadaşlarımız oldu. E, buraya dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, burada bayağı büyük metrekarelerde evler bulabilirsiniz. Hani hep şey algısı var ya, evler küçük oluyor, evler küçük oluyor diye.
Evet. Yok yani büyük evler de var.
Evet.
Neyse o zaman şimdiden e, teşekkür ediyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin. Ve beğenmediyseniz beğenmeyin. <laughs> Tuşunu, tuşlara basın yani. Ee, abone değilseniz de kanalımıza abone olarak bize e, destek olabilirsiniz. Videoyu bu, bu, bu saate kadar, bu dakikaya kadar izlemiş olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Tam video bitti, şey başladı.
Evet.
<laughs> İyi oldu Mehtap.
<laughs>